Merhabalar, tekrar kanala hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir mağaraya gideceğim. Kısmet olursa. Hmm. Hangi mağaraya gideceğimi e, kestirdim. Bir arkadaşlarla gitmiş olduğumuz bir mağaraya daha gideceğim. Zaten başka da mağaraya gitmedik. Bir de ona gittik, o kadar. Ee, tekrar o mağarada şimdi görüşürüz. Evet. Mağaraya geldim. Bu konteynerların olduğu yerdeki mağara. Ee, şimdi içeri girelim. Bakalım burada başımıza neler gelecek. Çadır var. Sopa var. Sopaları alalım. Kaydedebiliyoruz. Kaydedelim. Bir ayağı aldık. Burada kaset var bir tane, bakalım neymiş. Megan's Arrival. Aa, yine Megan'la ilgili bir şey bulduk. Megan's Arrival. Lunch with Megan. Megan'la öğle yemeği. Megan'ın varışı. Kimdir abi bu Megan? Tekrar kaydedelim. Evet, burada aşağıya bir tane yol var. Aşağıda kimse var mı? Göremiyorum ama. Bakmaya devam edelim. Ananı. Lanet yarasalar ya. Evet, burada aşağıya inen başka bir yol daha var. Biz bir ilk geldiğimize gidelim de oradan inelim, sonra buraya geliriz tekrar. Haydi bakalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet, indik ve kimse yok. Güzel çikolatalar var. Çikolataları alalım. Bu ne lan, rahip kıyafeti mi giydim? Ne giydim ben? Bornoz gibi bir şey var üstümde. Allah Allah. Burada bir şey yokmuş ya. Ben bulamadım yani herhangi bir şey. Diğer yerden inelim.
Evet, geldik. Burada yeni adamlar. Adam sesi duyuyorum. Kesin adam var yani. Onu biliyoruz şu an. İnelim bakalım ne oluyor. Haydi bakalım cengaverler. Evet, oradalar. Bir aralarına flare atmak istiyorum. Ha, tamam. Alamadık. Tamam, biri gitti. Alamadık. Onu da alamadık. Bir tane daha aldık. Allah, yukarı doğru gitti. O niye oluyor anlamış değilim bu arada. Sıkarken bir yukarı doğru gidiyor. Evet. Hepsini aldık. Şimdi ben tabii ki burada bir zırh yapma işlemleri yapacağım. Hemen dönüyoruz. Tamamdır. Zırhları yaptık. Kemikleri aldık. Devam edebiliriz. Ee, burada bir şey yok. Araştırdım burayı. Şu kapıyı kıralım ve buradan devam edelim. Burada iki yol var bu arada. Bir bura, bu kapıyı kırıp devam edebiliyorum. Bir de aşağıya gidebiliyorum tekrar. İlk önce bu katı temizleyelim. Buradan devam edelim. Hoppa. Oo, aşağıda hayvanlar var. Vuralım. Aa, bir tane büyük bir şey var orada. Bakın bundan daha önce görmemiştik. Abi aşağıda bir sürü bebek var. Cesetler var. Bir sürü insan cesedi var. Şu hayvanı bir defa yakalım. Yakabiliyorsak. Aynen yakabiliyoruz. Bir de zehirlemek istiyorum aynı zamanda. Ama buradan tabii zehirleyemiyorum galiba. Hem yakıp hem zehirlersem çok canının gideceğini düşünüyorum adamlarım ben. Ama tabii daha bunu... Evet, buradan tutturamıyormuşuz. Vurduk. Bir kere daha yakalım.
Bir kere daha yakalım. Oo, aşağı düştük. Aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm. Şunun üstüne çıkabilirsek. Çıktık. Yakalım buradan da. Hem daha yakından görebiliyorsunuz. Ha, buraya gelemiyor. Güzel. Ölmedi. Nerede? Bir kere daha yakıyorum. Uf. Fena zıpladı. Yakalım bir daha. Ve öldü galiba. Evet, öldü. Şimdi inelim, şu bebekleri öldürelim. Bir dakika, zehirli ok atmak istemiyorum. Normal ok atacağım. Bir tanesi gitti. Başka var mı? Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Hala zehirli. Ha, normal okum bitti. Bebek var hala. Bir tane daha gitti. Tamamdır. Sanıyorum temizledik. Bu hayvan da böyle bir şey. Oklarımızı alalım. Bayağı dayanıklı çıktı bu da bu arada. Derisini alalım.
Şimdi ben bu ceset yığınını arayacağım arkadaşlar. Bulduğum şeyleri size göstereceğim. Evet, burada bir tane bir şey var. Bakalım neymiş. Sahara diye bir kart, employee kartı. Hmm. Bununla tekneye girebiliyor muyuz acaba? Bakarız. Bak bu değişik oldu. Burada bir şey var. Ah işte kamerayı bulduk. Kasetleri izleyebileceğiz sanırım şimdi. Şimdi bir kasetleri kasetlere bakalım. Arkadaşlar. Ee, içinde bir şey var mı? Yok şu anda. İlk önce e, Megan'ın varışını izleyelim. Evet, Megan'ın galiba helikopterle gelmiş buraya. Sanıyorum o küçük gördüğümüz çocuk Megan'dı, kız çocuğu. Çizdiği resimden zaten çocuk olduğunu anlamıştık. Adaya helikopterle gelmiş ve adada bazı yapılar gördüm bizim görmediğimiz. Diğer kaseti izleyelim. Megan'la öğle yemeği. Evet. Tamam. O bu gördüğümüz yerde sanıyorum araştırma merkezi. Başka da bir şey çıkmadı buradan. Geri çıkalım. Şimdi de bu diğer ipten aşağı ineceğim arkadaşlar. İlk önce bir çikolata kemirelim. Şimdi inelim. Kimse yok gibi. Burada kutular falan var. Bir flare daha atalım. Allah, yakmadan attık.
Kutuların hepsini kıracağım şimdi. Adam var. Aldık. Kutulara devam. Evet, dinamitten başka bir şey çıkmadı kutulardan. Buradan devam edelim. Yaktı beni ya. Nasıl yaktı ya? Dinamit atacağım ben onlara. <laughs> Bayağı etkili oldu. Bebekler var. Dinamit bayağı işe yarıyormuş bu arada. Hepsi infilak ettiler. Yok oldular yani. Zırhımızı takalım. Var. Ah, para bulduk bir sürü. Ha, adam var burada. Adamlar var.
Diğeri suya girip yok oldu. Aha da saat bulduk. İki tane saat bulduk. Bunda yok. Bir saat daha, bir saat daha, bir sürü de yolcu bulduk, para bulduk. Bu suya giremeyeceğim çünkü yine dalgıç kıyafetlerim yok. O burada daha fazla para var. Evet, bu mağara para ve saat mağarası oldu benim için. Şimdi buradan devam edebiliyoruz. Buradan devam edelim. E, burada tekrar saat spawn oldu. Ben gidip geldiğimde. Şimdi bomba yapacağım. Nasıl yapılıyordu bomba? Saat. Ee, bozuk para. Molotof. Alkol şu ve duct tape. Bunlar. Evet, bunu yaptık. Şimdi bundan yapabildiğim kadar yapacağım. beş tane yapabildim şu anda. Burada saat gelip duruyor buraya. O yüzden bomba yapmak istersem ve saate ihtiyacım olursa bu mağaraya gelmem gerektiğini öğrendim. Devam edelim. Ee, bu arada bu bombaları sticky bomb yapabiliyorum. Yani yapışkan bomba. Şimdi hepsini yapışkan bombaya çevireceğim. Çünkü attığım yerden sekebiliyor bombalar. Attığım yere yapışmasını istiyorum. Evet, artık bombalar attığım yere yapışacak. Yukarıya doğru ip var. Çıkalım bakalım yukarı ne varmış. Hemen yukarı çıkar çıkmaz bir ateş yaktım çünkü adamlar var.
Evet, tekrar yukarı doğru bir ip var. Ona da geçelim. Hoppa, burada daracık bir geçit. Ah, yeni bir çadır. Kaydedebiliyoruz. Kaydedelim. Flare'ler var. İhtiyacımız olan onları alalım. Ha, çıkışı bulduk. Güzel. Yeni bir to-do listemize bir şey eklendi. Ona bakalım. Explore Lawyers Cave. Explore Waterfall Cave. Evet, burası Lawyers Cave'miş. Tamamdır. Lawyers Cave'de de şey var elimizde. Ee, burada da e, saat bulabiliyoruz bomba yapmak için. Bunu unutmayalım. Şimdi ben bir çıkıp bayrakları koyacağım girdiğim mağaralara. Çıkayım dışarı. Bundan sonra böyle girdiğim mağaralara kırmızı bayrak bırakacağım. Girmediklerime yeşil bırakacağım. Girip temizlediklerime. Şimdi bu bayrağı bu mağaranın diğer girişine girip oraya da kırmızı bayrak bırakacağım. Evet, bu mağaranın girişine ben bayrak bırakmıştım zaten. Ama kırmızı değil yeşildi. Şimdi bunu kırmızıya çevireceğim içeriği tamamen keşfettiğim için. Evet, burası Lawyers Cave'miş. Burayı da tamamen keşfedemedik. Çünkü hala su altına giremiyoruz. Su altına girebildiğim zaman bu Waterfall, e, şelale mağarası ve Lawyers Cave. Lawyers değil mi? Avukat mağarası. Ne alakaysa. Aynen, Lawyers Cave. Avukat mağarası. <laughs> Eğer Lawyer'ın benim bilmediğim bir anlamı yoksa ki büyük bir ihtimalle var. Ama ben avukat mağarası diyeceğim şimdilik. Şimdi base'e dönelim. Bomba yaptığımız için elektronik devrelerimiz bitti. Şimdi onları toplamaya geldim. Daha fazla bomba yapabilmek adına.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, mağaraları gezdik. Bir mağara daha gezdik ve öğrendiğimiz birkaç şey oldu. Hemen onlara bakalım ne elde ettik bu mağaradan. Oklarımız bayağı azaldı. Ee, ok yapmam gerekecek. Ok yapmak için tüye ihtiyacım var ama tüy, e, yani tüy için başka bir çözüm bulacağım. Bu tek tek toplamak zorunda kalmayacağım bir dahaki bölüm. İlk bulduğumuz şey bu bir key card. Kapıda kullanılıyor. Ee, bu acaba key card teknedeki kapı için mi? Hatırlarsanız teknede giremediğim bir kapı vardı. Ee, o yüzden bir dahaki bölümde bir tekneye gidip bu kartı kullanmayı deneyeceğim. Bakalım içeri girebiliyor muyum? Ee, onun haricinde ne bulduk başka? Şöyle bir göz gezdirelim. Para. Bol miktarda para bulduk. Bu parayla bir şey yapılmıyor. Bunu sadece ateşte yakabiliyoruz. Yani ateşte yakacak olarak kullanabiliyoruz. Burada bozuk paralar var. bin dokuz yüz seksen dört tane bozuk param var. Bununla bomba yapılıyor. Ee, bulduğumuz şeylerden bir diğeri de, e, elde ettiğimiz bombaydı. Şimdi bu bombaları acil durumlarda büyük yaratıklarla kapışırken falan kullanacağım ki, e, herhalde güçlülerdir. Yani tek bir bombada öldürür mü bilmiyorum ama bayağı güçlü olduklarını düşünüyorum. Hiç kullanmadım daha yaratıklar üstünde. E, ayrıca bombaları bu reçineyle birleştirip yapışkan bomba haline getirdim. Attığım yerden sekmesin diye. Attığım yere yapışsın. E, onun dışında çikolata bulduk yine bir sürü bol miktarda. Biralarımız bitti. Bira da tedarik etmem gerekiyor bir şekilde. E, bununla başka bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Bununla başka bir şey yapılıyor mu? Ha, modern bir sürü şey yapılıyormuş. El feneri gerekiyor. Aa, el feneri var oyunda. Evet, el fenerini motorlu testereye, yaya ve modern yaya. Modern yay diye bir şey varmış oyunda. Modern yayı da herhalde bulmam gerekecek onu da. Evet, el feneri var ve biz onu henüz bulamadık. Bantla bir şeyler yapılıyor. Tavşan derisiyle yapılan bir tek bot kalmış. Onu da e yapalım. Kürk yapmak gerekiyormuş. Bir tane halat yapmam gerekiyor. Halat yapalım. üç tane tavşan derisi, iki tane halatla bot yapılıyor. O botu da giyelim. Bakalım giydik mi? Evet, ayaklarımızda sanırım görüyoruz. Giymişiz. Onun dışında armorumuz var burada. Yedekte. Bununla bir şey yapabiliyor muyuz? Mızrak derisi kalmış. Onu bir ara tamamlarız. Acelesi yok.
Evet, şimdi e, yapabildiğimiz başka bir şey var mı? Bunları birleştirip şu an bir şey yapamıyoruz. Health Mix Plus yapabiliyoruz. O da burada Cornflower vardı, o gerekiyor. Jack Mushroom var. Bununla zehirli ok yapabiliyorum. Mantar zehirliymiş. Mantar bulmuştum. Bu mantarla da zehirli ok yapabiliyorum. Onun dışında dinamitlerimiz azalmış. Flare'lerimiz azalmış. Bunu zaten ilk mağaradan toplayabiliyordum. Ben yine giderim bir dahaki bölüm toplarım. Şimdi şu kasetlere bir tekrar bakalım arkadaşlar. Acaba şey yolcularda ne durumdayız? on dört tanesini bulmuşuz. Sanki hepsini bulsak ne olacak? <laughs> Çok merak ediyorum gerçekten ne olabilir ki hepsini bulunca. Ee, şu kasetleri bir tekrar izleyelim. Bir dakika, bundan, bundan başlamayalım. Şundan başlayalım. Şimdi bu Megan'ın gelişi. Orada teknolojik bir şeyler görüyorum ben. Duvara sabit bir şeyler var, anlayamadım. Helikopterle geliyor Megan. Tekneyle geldiğini düşünmüştüm. Acaba tekneyle... Sanırım bu karlı dağın üstü orası. Evet, bir dakika tekrar oynatalım. Eğer tekneyle geldiyse Megan ve... Evet, ben şurası olduğunu düşünüyorum şu anda. Helikopterin çıktığı yerin. Şu dağın tepesi olduğunu düşünüyorum. E, çünkü helikopter dönüyor. Sanırım e, bu şeylere bakıyor. Yeşil alana bakıyor. Yeşil alana baktıktan sonra iniyor. Eğer Megan'ı şuradaki tekneden aldılarsa, hemen göstereyim orayı da. Bu bir ihtimal tabii. Ben e, şey yapamadım. Buradaki tekneden aldılarsa, karaya çıkıp helikopterle alıp götürdülerse, şuradan bu şekilde helikopterle gitmiş olması lazım Megan'ın. E, şimdi diğer kaseti izleyelim tekrar. Megan'la öğle yemeği. Ve burası bayağı bildiğiniz bir iş yeri gibi bir yer arkadaşlar. Eğer adadaysa bu, Megan geldikten sonrasıysa bu. Orada bayağı lüks bir, yani böyle iş yeri tarzı bir yer var. Eğer hala öyleyse, öyle böyle olduğunu kesinlikle zannetmiyorum ama e, güzel bir ipucu. Buradan alıp gitmişler Megan'ı. Oraya götürmüşler. Yani öyle tahmin ediyorum yani. Bir dahaki bölümde yapacağım birkaç şey var. Ee, başka bir mağara, dediğim gibi kartı deneyeceğim falan. Diğer bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.